Şimdi yeni depo aldık. Onu arabaya taşıyoruz. Neler varmış bir bakalım. Bunun gibi iki tur daha yapacağız. Elektrik süpürgeleri var. Akvaryum, iki tane tabla. Ayakkabılar. Televizyon. Burada araç buzdolabı. Bir tane antika pick-up. Aşağıda bilgisayarlar. Bakalım, çıkalım. Taşıyalım. Doldurmaya devam ediyoruz. Bunları açıp açıp bakarız bir. Ne var ne yok. Şöyle o akvaryumumuz da var. Televizyonlar. Bir tane daha pick-up. Monitörler. Çıkalım hızlıca bitirelim işimizi. Şöyle bakalım üstte ne varmış. İyi. Vallahi yükledik arabayı. Arkası, önü, yanı, sağı, solu her yerini doldurduk. Gidiyoruz. Açalım bakalım ne çıkacak. Kurtaracak mı? Yine 15 lira verdik kör para. Şimdi günlerden Perşembe saat 2 oldu. Bunların çoğuna bakıp kontrol edemeyeceğiz. Gece pazara çıkacağımız için. Şimdi malzemeleri açtım. Çıkanları tek tek bakarız. Sonra da pazarda sattıklarımıza bakarız. Hesabımızı yaparız. Ne yapmışız? Kar mı? Zarar mı? Burada işte tabletler, laptoplar, 1, 2, 3, 4, bir televizyon, 3 tane monitör var. Bir tane bilgisayar kasası var. Adaptörler var. Şöyle bunları Mehmet abi var Amasya'da. Lazım olanları yazdı. Hepsini pazara götüremeyeceğim. Bunları bir kısmını onunla ayırdım. Bir tane HP var. Çalışıyor. Bu Samsung çalışıyor. Altındaki kasa da çalışıyor. Böyle bir takım. Bunların hepsini yollayacağım. Bu monitör de sağlam. Şuna bakabildim. Sadece adaptörü bunun denk getirebildim. Bu sağlam çalışıyor. Altında bir tane HP var. Bunları pazara götüreceğim. Şöyle Toshiba'nın bir tane küçük monitörü var. 2, 4, 6, 8, 10 tane kadar powerbank var. Henüz bakamadım. Pazarda bakmış oluruz. 8 tane tablet var. Televizyon şu. Regal marka. Bir iki tane DVD okuyucu, CD okuyucu var. Böyle bir tane araç kamerası var, monitörü. Adaptörler çok. Dediğim gibi çıktıkça hani bu malzemeden de çıkarsa ilave ederim. Bunlar çıkan işte tablet, laptop ve monitörler. Açmaya devam edelim. Açtıkça da ayıralım Mehmet abinin istediklerini.
Çıkanlardan bazıları da bunlar. Şu ikisi güzelmiş. Birisi hem plak çalıyor hem radyo, kaset. Üstünde iki tane DVD player var. İkisi de HDMI'li. Biri Sony, biri LG. Bir tane böyle kaset çalarımız var. Bir pick-up'ımız daha var böyle radyolu. Kocaman mobilyalı. Bayağı ağır bir şey. Böyle 7-8 tane de 4, 5, 6, 7, 8 tane de uydu alıcısı var. Çoğunun gözleri, adaptörleri vesaire var. Kumanda bulamadım. Kumandalar karışık biraz. Oradan ayırmak lazım. Onlar da pazara kaldı artık. Bugün yetiştiremeyiz. Bunlardan üçünü galiba pazarda bir arkadaşım getirmişti. Ötekiler depodan çıkanlar, şu küçükler depodan çıkanlar. İki tane kulaklığımız var. İkisi de Bluetooth'lu. Biri Philips, biri de böyle Auris marka. Bunlar çalışıyor. Bastım, Bluetooth'lu bağlanıyor. Şunlardan da buna bakabildim. Pick-up'ları dönüyor. Yani tam direkt arabaya koyacağım tekrar açtığım gibi. Ne olduğunu göreyim diye aldım. Bir tane ses topumuz var. O da çalışıyor. Başka böyle sesle ilgili bir şey. Biraz karışık olacak ama çıkacak muhtemelen. Ben karışık karışık dizerim hepsini. Videoya eklemeye çalışırım. Açmaya devam edelim. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4 tane. Bir tanesi matkap, ötekiler vidalama ve aküleri çıktı. Bunların şarj aletleri olmadığı için şarj edemedim. Basıyorum, şu anda şarjları yok pillerin. Çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane çıktı. Bir tane ütü çıktı. Arzum'un. Bu güzel çalışıyor. Bu süpürgeyi galiba pazarda bir arkadaş bırakmıştı sat diye. Şarj ettim. Bu da çalışıyor. Bir tane sakal makinesi var. Zaten bu da saç makinesiymiş. Sakal da değil. Hem saç hem sakal. Şöyle bakalım. Aynen. İki tane süpürgemiz var. Bunun güç kablosunun sonunda düğmeye, güç düğmesine giren iki tane kablosu var. Birisi çıkmış. Sadece onun yerine yerleştirdim açıp. Güzel çalışıyor Arzum. Bu Rowenta'nın 18 voltluk adaptörü yok. O da çalışıyor. Yani bir hafif güç vardı. Ona da baktım. Bu üçünü de zaten Mehmet abi istedi. Muhtemelen ona yollayacağım. Burada saç maşaları var. Bir iki tane. Saç kurutma makineleri. Üçüne bakabildim, çalışıyor. Bunları hiç bilmiyorum. Bir tane masaj aleti var.
Şuna bak. Buna ne deniyordu ya? Basur şeyi işte. Tabancası. O bile çıktı yani. Açmaya devam edelim. Bunların çoğunu bilemeyeceğiz. Saat de çok geç oldu. 3'e 20 var. Günlerden Perşembe gece çıkacağız. Açalım bakalım. Mehmet abiye istediklerini ayıralım. Açabildiğim mutfak malzemelerine geldim. Daha önce de söylediğim gibi hani denk gelirse hepsini karışık karışık atacağım. Böyle sınıflandırıp çekiyorum şimdilik. 1, 2, 3, 4, 5 tane kettle var. Üçüne baktım. Üçü sağlamdı. Bir tane böyle büyük, hani sıcak tutan musluklu pompalı olan şu, neydi onun ismi? İşte o zımbırtıdan var. Bir tane böyle çelik mataramız var. Arkada bir tane yoğurt makinesi var. Vivel'in. Bir tane de burada Arçelik'in var. Yoğurt makinesi. Şu Arzum'un robotu, o da çalışıyor ama üst kısmını bulamadım. Çıkarsa ilave ederim. Bu da güzel. Narenciye sıkacağı Premier'in, o da çalışıyor. Kahve makinesi çalışmadı. Demliklerimiz var yine. Olmazsa olmaz. Böyle küçük bir tane cezvemiz, bir de tenceremiz var. İki tane de şöyle el blenderı var. Sanırım birisi şunun üstüne koyulup çalışıyor. Kupalarımız var. 5-6 tane. Bir kasemiz var. Bir tane de tek fincanımız çıktı. Mataramız var. Demlik yine olmazsa olmaz. Mutfak malzemeleri görünenler de bunlar. Çekip çekip ilave edeceğim. Açmaya devam. Açmaya devam ediyoruz. Bir yandan da arabayı yüklüyoruz. Pazara götüreceklerimizi. Böyle bir tane araç buzdolabı var. Bayağı büyük. Ben de ilk defa gördüm bu kadar büyüğünü. Şöyle. Floresan var. 3 kutu böyle. 3 koli. Şöyle göstereyim. Sıfır. Hepsi paketli. Bir tane böyle büyük spotumuz var. Fişi de üzerine takılı. İki tane kamera. Böyle bantlar. Bunlar bayağı işime yarayacak. Paketleme vesaire gibi. Hani satmayacağım bunları. 3 tane 4 tane falan var ama Bunlar yazın artık. Kış günü kim ne yapacak fanı? Bir tane uzatma var. Bir tane araba şinanay lamba var. Böyle avizeler var küçük küçük. Sprey oda kokularının kutuları var. Bir tane büyük bir hoparlör çıktı. LED'ler var böyle. Yine adaptörler olmazsa olmaz. Çok fazla adaptör var da hani çıkarabildiğimi çıkarıyorum. Böyle küçük küçük ampuller var. Açıp açıp devam edeceğiz. Trafolar var böyle Philips'in. Bunları pazarda bir komşum var. Elektrikçi Karaköy'de. O iyi anlıyor. Ona sorar bakarız nedir ne ederler. Ama bu araç buzdolabı iyiymiş. Bunu da istedi Mehmet abi. Ona yollayacağız. Ayırıyorum onlarınkini de. Açmaya devam edelim hızlıca. Bura biraz karışık oldu. Şöyle paketli kulaklık, şarj aleti vesaire falan var. Tablet, Bluetooth'lu ıvır zıvır. İki tane partikül temizleyici, bir lastik tamir kiti var. Şunlar bir garip. Yani bu tamam post cihazı da bunların ne olduğunu bilmiyorum. Bayağı internetli mi internetli garip bir aletler şunlar. İki tane bundan çıktı. Bir tane daha bu CD okuyucudan çıktı. Bir tane mikroskopumuz var. Kedi basketimiz var bir tane. İki tane laptop soğutucumuz var. Bunlar da sağlam. Bir tane pompamız var. Hava pompası. O da iyi. Böyle rendedir. Ne bileyim. Telefon tutacağıdır. LED, fotoğraf makinesi. Selfie çubuğu. Doktor buna ne deniyordu? Periskop muydu? Bir şeydi ya. Ondan bile var. Sigara sarma zımbırtıları. Bu buharlı şeylerden. Bir tane çocuk kamerası. Oyuncak. Bu neymiş? Bu da çıktı. Bakalım, açmaya devam ediyoruz hızlıca. İki tane de arkada fanımız var. Onlar da yazın lazım olur. Devam edelim hemen. Saatte 5'i geçti. Açmaya devam ediyoruz hala malzemeleri. Böyle iki tane ayakkabı çıktı. Sıfır gibi duruyorlar. 1, 2, 3 tane duvar saati var. Bunlar da sağlam çalışıyor. Bir tane akvaryumumuz var küçük boy. İçinde 3 tane motor var.
Bir, iki tane sepetimiz var. Pipetler. Şöyle bir tane gece lambamız var. Arkada bir tane kum saati. Şu güzel boncuklarla yapılmış bir şamdan mumluk. İki tane tavlamız var. Biri büyük boy, ikisi de tahta. Böyle 4 tane CD'miz var. DVD'li falan böyle paket şeklinde. Mutfak havluluğu var. Böyle bir şey. Bir tane şekerliğimiz var. Bir tane tepsi var. Aynısını şimdi kırdık. Bir tane bakır, neydi bu? Lokum koyma kabı var. Bir tane ibriğimiz var. Ayna, işte süsler, vazo. Açmaya devam edelim. Çocuk malzemeleri, oyuncaklar vesaire falan da var. Bunları hemen kolye koyup arabaya yüklüyoruz. Saat 8 oldu. Dediğim gibi bir yandan yüklüyoruz, bir yandan da böyle açmaya, çekmeye devam ediyoruz. Bunlar oyuncaklar falan, şöyle göstereyim. Böyle yara bantları, göz bantları. Bundan hiç abartmıyorum. 5000 tane vardır. Yani iki büyük koli var. Tabancalar, arabalar, tenekeler de var. Hani tahminimce para eden oyuncaklar da vardır. Şu bile 300-400 lira yazıyor internette. Böyle boyalar var. Parmak boyası yazıyor üzerinde. Oyun hamurları var. Şöyle onlarca çeşit. Böyle bir paket daha var. Açamadım. İşte su tabancaları. Böyle mermi atan tabancalardan. 6 tane de böyle set var. İngilizce seti, DVD ve CD. İçinde 14 tane var. Böyle açmaya devam ediyoruz. Bunların çoğunu... Ha, bir tane şu çıktı. Bu çok güzelmiş. Böyle çoğaltma, USB çoğaltıcı. Açamadım da. Heh. Araba şeklinde. Bu da güzelmiş. Son artık birkaç koli daha var. Onları da açalım. İlave ederim. Sonra pazara artık. Pazarda da satışlarımızı, elimizde ne kaldı onları çekeriz. Amasya'ya Mehmet abiye ne yollayacağız onlara bakarız. Devam. Artık kalanları da pazarda çekeriz. Çekemeyeceğim. Direkt arabayı yüklemem lazım. Şöyle bir tane takım çantası var böyle demir. Hesap makineleri. İşte hassas terazi. Mi? Aynen. Çalışıyormuş da. Pergel. Birkaç tane böyle selfie çubuğu.
100 tane kadar Türk bayrağı. 5-6 tane fırça var. Böyle mutfak malzemeleri, çöp şişler vesaire var. Matkap uçları, anahtarlar, böyle ilginç nalburiye, kutu kutu, mouse'lar, işte CD, filler, hatta dizel temizleyici bile var. Bir tane. Daha neler çıkacak? Ha, iki tane AirPod var. 1, 2, 3, 4, 5 tane saat var. Şöyle. Burada da telefonlar, adaptörler, fanlar, bir sürü adaptör. Bir bu kadar daha adaptör var galiba. Şöyle bir de 4 katlı ayakkabılıkmış bu. Ayakkabılık var. Ufak ufak pazara gidelim artık. Pazarda devam edeceğiz. Unutmadan herkese hayırlı kandiller. Bu da aldığımız ikinci deponun ilk kutudan çıkanları. Şöyle burada Zippo yakıtı sanırım bu. 9 tane var. Böyle 5-6 tane mum var. Bir tane ses bombası. Şu çok önemli benim için. Kahve makinelerinde kullanılıyor. Barista kolu. Hani isterseniz internetten bakın. Parçalarını tam bilmiyorum ama kutulu 600-700 lira inanın. Biz bu depoyu 1800 liraya aldık. Şimdiki başlayacağımız, yani şu an anlatmaya başladığım depoyu. Böyle iki tane pufidik terlik var. Bir tane orada saç kurutma makinesi, bir tane lehim makinesi var. Böyle bir tane dönem filmlerinden kalmış gibi bir abajur var. Sağlam, yanıyor. Bir sıkıntısı yok. Arkada bir mısır patlatma makinesi. Bir tane araba camına benzeyen duvar saati var. Şöyle bir tane termos. Suluk ama metal. Böyle birkaç tane süs aleti var. Böyle kutulu birçok şey var. Hepsini getireceğim. Yine burada açarız. Bu sanırım sabunluk. Bir tane böyle çok güzel sıfır gibi tripod var. Böyle cam süs ürünleri var. Peçetelikler. Şöyle cam süs ürünleri. Radyomuz var. Gördüğüm şimdilik bir tane. İki tane böyle tamir aletimiz var. Bir tane daha radyomuz var. Şunlar kediler için sanırım. Cat feeder yazıyor. Kutulu böyle çok ürün var. Açarız birazdan. Bu su ısıtıcısı. Eskiden hatırlarsınız. İçinde malzemesi. Bu da saçla alakalı bir şey sanırım. Ne yazıyor? Hair comb. Evet. Böyle oyuncaklar var. Birkaç tane daha var gibi görünüyor. Çok güzel. Tahtadan yapılmışlar.
Şöyle süs. Galiba nikah şekerliği mi bu ne? Öyle bir şey olabilir. Hesap makinemiz var. İşte bunları koyalım hemen. Arabaya yükleyeceğiz direkt kutulara koyup. Çoğunu yine deneyemeyeceğiz çalışıp çalışmadığını. Direkt pazara geçeceğiz. Bir gün önceden hemen hemen arabayı hazırlamaya başlıyoruz pazar için. Açalım diğer kalanları da. Bayağı malzeme var. 1800 liraya aldık ama burayı. Devam. Bunlar da kıyafet, çanta, ayakkabı vesaire. Aynı 1800 liraya aldığımız depodan çıkanlar. Şöyle iki tane kedi veya küçük köpek yağmurluğu var içinde. Böyle bir tane Moğol şapkamız var. Enteresan. Bayağı da keçeden yapılmış yani. Çantalar var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. İşte Mango, Zara, kötü markalar değil. Bakamadım çok deliği yırtığı var mı? Bir tane can simidimiz var böyle direksiyonlu, yastıklı. Yine olmazsa olmaz bir demlik çıktı bunların içinden. Şu dövüş sporları yapanlar için sanırım. Aynen. Bu kaval kemiğinin oraya takılıyor. Tekmelik gibi bir şey. İsmini tam bilmiyorum. Bir tane böyle Yedi Cüceler Prenses kostümümüz var. Hem pelerini kırmızı hem de içinde elbisesiyle beraber. 3-5 çifte ayakkabı çıktı. Şunlar böyle gayet güzel görünüyor. Stradivarius, şu Zara gibi markalar kötü de değiller. Botlar çok temiz. Birisi 38 numara, biri 41 numara galiba. Bunlar da 36-38 arası. Çıkan kıyafetler, ayakkabılar, çantalar bunlar. Devam edelim. İki kutu daha kaldı sanırım ama bir tanesinde saatler, takılar falan var. Onlara beraber bakarız hızlıca. Hızlıca bakalım. Son bir kutu kaldı. O da saatler, takılar. Şimdi burada neler var? Gerçek değildir diye tahmin ediyorum ama üzerinde Balenciaga yazıyor. İki tane gözlüğümüz var. İki de böyle sinema gözlüğü var. Böyle 1, 2, 3 tane lazerimiz var. Bu galiba radyo. Bu da hem lamba hem de lazer. Bu Mercedes-Benz lazer. Benim o. Bu bir tane tablet kalemi. Sanırım bu da o buharlı içilmesi zararlı olan malzemeden. Bir tane el dikiş makinemiz var. Böyle bir tane Wi-Fi'miz var. USB.
3, 4, 5, 6, 7 tane galiba şu arabaya takılan, arabada radyo vesaire onu işte çevirici bir alet. Şöyle 6 tane kadar var. Böyle Dyson borusundan robot süpürgeye kadar hepsinin parça ve malzemeleri var. Yani çok malzeme var. İçlerine bakıp seçemedim. Muhtemelen de pazarda bakacağım nedir ne değildir. Ama işte robot süpürge tekerleğinden toz haznesine kadar büyük süpürgelerin saplarından her şey var içlerinde. Böyle bir tane kapalı wireless kulaklığımız var. İki tane de burada var. Bir tane şöyle çok güzel mouse'umuz var. Bu sanırım süt pompası. Bir tane de böyle şu internet zımbırtısından var. Şunlar, bir tane ses topu daha çıktı. Sarımsak soyacağı. Şu el ütüsü. Bunlar paketli bayağı, hepsi güzel. Şu galiba sebze yıkama kullanıyorduk biz mutfaklarda. Sebze yıkamak için kullandığımız bir alet. Böyle kapalı kutular var. Bu zımba. Hava temizleyicisi galiba. Böyle radyo var iki tane. Nereye gittin? Heh, şurada. Büyüteçler birkaç tane daha var. Böyle bir tane kameramız var. Heh, kamera demişken bir tane de böyle kameramız var. Buna pil mi takılıyor? Kendi bataryası mı var? Bakacağım, bakamadım. İşte tel zımbamız, oyunlarımız. Şöyle eğitici oyunlar galiba bunlar. Bu da böyle çocukken ben oynuyordum. Bu galiba Tetris. Birkaç tane böyle krem var. Saç elektrikli tarak var. Böyle telefon kılıfları. Aha, bir Bluetooth kulaklık daha bulduk. 1, 2, 3 tane de burada kulaklık var. Böyle bir anahtarlık var. Lambalı, büyüteçli. Neymiş bunlar? Başka neler var? Heh, gaz dedektörü var bir tane. Yine mouse var. Kart vizitlik, tütün vesaire makinesi. Şöyle oyuncak toplar. Açalım. Şu neymiş? Buna da bakmadık. Şimdi bakarım internetten. Neyin nesidir, neyin fesidir. Son saatler vesaire kaldı. Onları da alalım. Bu söylediğim gibi ikinci küçük olan depo. 1800 liraya aldığımız depodan çıkmaya devam edenler. Bir şey atlarsam ilave ederim. Zaten ben atlıyorum. Genelde siz mesaj yorum yapıyorsunuz. Bunu görmedin, bunu söylemedin vesaire. Bu nedir diye. Bunlar artık yarın pazarda tezgahta olacaklar. 20 numaradayız Kadıköy'de. Saatleri de açalım.
Bunlar da bu ikinci aldığımız küçük depodan, yani bu 1800 liraya aldığımız malzemelerden çıkan ürünler. Şöyle bayağı 3, 6, ne bileyim 9, 10, 50 tane kadar saat var. Şöyle bir tane power bank var. Böyle elektronik saat çoğu. Şunlar 15 tane çalışıyorlar. Galiba pilleri yok. Çıkan saatler işte akıllı saat koruma kapları. Şöyle 50 tane kadar saat var. Yani iyi malzeme çıktı açıkçası. Şöyle kilit var. Bir tane kulaklık var tekli. Böyle de 4 tane saat var. Bunlar da çalışıyorlar. Masa saatleri. Şöyle bir tane enteresan bir şey var. 3 boyutlu bir şey galiba. Ne bu? Kumandalı falan yazıyordur üstünde. Aynen. İllüzyon lambası yazıyor. 3 boyutlu. Bir tane böyle ışığımız var. USB ile çalışan. Takılar var. Şu şekil. Buradan tam görünmüyor ama bayağı parlaklar. Hiç bakamadım. Hani gümüştür, altındır değildir muhtemelen. Bakılmıştır ama şans bir kere çıkmıştı. Bir daha neden çıkmasın? Şöyle. Anahtarlıklar var. Böyle bir sürü ama çok var yani. Çıkaramadım da. Ufak tefek oldukları için karışıyorlar böyle. Bunlara bizim Murat abi var. O bakar bakmaz anlıyor. Nedir ne değildir, değerlidir değildir. 2 dakika ona gösteririz. Birkaç bileklik falan vardı. Sağ olsun benim ufaklık kız kardeşim kaptı hemen. Şöyle bir tane Apple mouse var. Şuraya bak, Louis Vuitton. Bir tane kart vizitlik var. Böyle. Bu depoda bu kadar. Artık yarın pazardayız. Demin de söylediğim gibi 20 numarada. Bunların hepsini tezgahta görebilirsiniz. Denk geldikçe, depo aldıkça çekerim. Sağ olsun yazanlar da çok var internetten. Bizde de böyle böyle malzeme var, gel al ve vesaire diye de çok uzak yerlerde oluyorlar genelde. Gidersem alırsam çeker çeker atarım. Pazarda görüşmek üzere.